Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. yedi H P Patpat Aerosystems, yani Aerosystems yazar ama bunda yazı kalmamış. Taral şanzımanların diyelim, M ellilerin küçükleri diyelim, yedi H P motor bulunuyor. Ee, bunun şikayeti neydi? Bunun şikayeti
Yolda gelme duman yaptı. Yavaş geç çekmiyor, gitmiyor.
çekmiyor. Nasıl oldu?
Git. Gitmiyor işte. Üç ile gelip iki ile gider gibi.
İlk, ha. Evet arkadaşlar, ilk duman çıkıyor deyince debriyajdan duman çıktığını sandık. Balat, balata kısmını açtım. Yayın baskısını anladık. Balataya baktık. Balata eskimiş ama bir şey olmadı ondan da. Balata da var yenisi. Değiştirme gereği duymadım. Sonra mazot filtresini değiştirdim dedim. Değiştirmedi dedi. Sonra şuradan az bir yağ sızıntısı var. Orada zaten lastik var, böyle lastik. Ondan kaçırıyor olabilir. Sonra su kapağı açtım. Su kapağına baktım. Sonra da mazot filtresine bakacaktım. Mazot filtresine. Şöyle şöyle sonra e, a, burnuma doğru küçük benzin kokuları geldi. Ben de burnumu soktum böyle. Ay, asitli kokuyor. Maalesef ki dizel motora benzin koymuşsun.
Çocuklar o, ben yoktum.
He?
Başkası koymuş.
Bu şimdi benzin bu.
Bilmiyorum ben ya.
Kim koydu, sen mi?
Yok yok ben değil.
Çocuklar mı?
He.
Ne olacak şimdi? Mazot var mı yanında?
Yok mazot yok.
Yok mu?
Yok.
İyi de o zaman oradan geçen bir arabayla git mazot al gel, yoksa pompa enjektör çok zarar görür. Çok zarar. Bu benzin boşalacak.
Ee, sende yok mu hiç?
Bende yok. Bende yok. Gidip bir şey al, beş, üç, iki litre falan, ben bunu boşaltacağım şimdi bunu.
Bak bak.
Çalıştıramazsın, zarar görür.
Şunun
Burnunu yanaştır, burnunu. Hızlı çek. Ee,
onun içine süzgeç var. Süzgeç düştü.
siz geçme. O, ona, ona bakarım ona. Sen mazot bul yeter, mazotu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benzin ile oradan buraya kadar gelmiş, araç çekmiyor diye şikayeti görüyor. Mesela benzin yanıcı madde olduğundan daha iyi yakar diye düşünenler var ama depoya koyduğunuz zaman motorun gücünün tam düştüğünü görebilirsiniz. Çok ince olduğu için püskürtme düşüyor, hatta enjektörün, pompanın da aşınmasına sebep oluyor. Bu yüzden araçlarınızı yakıt doldururken dikkat ediniz. Ee, ne olacak şimdi? Mazot bulacaksın. Ben de bunu boşaltacağım. Sonra çalıştıracağım.
Çok önüne. Çok önüne, çok önüne. He, çok ön. Ha, iyice boşalsın. Çok çok. Ha. Artık benzinden arındı.
Gene de var ha. Gene de var, görüyor musun?
Çalıştır. Daha hızlı çek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sorun bitti sayılır. Az önce yani benzinligine ilk çalıştırdım baktığımda soba dumanı gibi duman çıkarıyordu. Benzin koyulduğunu anladıktan sonra daha çalıştırıp size gö- gösterme gereği duymadım. Çünkü pompa, enjektör daha kötü olurdu. Benzinle çalışmak, yani benzin koydu fark ettiğiniz anda artık çalıştırmayın. Mutlaka boşaltıp mazot koyun. Neyse arkadaşlar, böylece küçük bir arızayı, bir de ilginç bir arızayı tamir ettik. Mazotu kim koyduysa her neyse sorarsın eve gidip de. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.